Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerdeyiz. Evet, sence ben Erangel'e geldim, nereye atlıyorum? Çoğunuz şey diye düşünüyordur. Neydi onun adı? Nova diye düşünüyordur. Nova'ya atlamayacağım. Nereye? Sosnovka Military Base'e. Sevenli'ye kaç kişi atlıyor oğlum? Sevenli kötü bir yer. Bana göre. Aa, Georgopol var değil mi? Georgopol da kalabalık olur da. Military Base tek bana. Ruins'e atlamıştım. Çok uzak bir yerdeydi. Hep bana demiştim. Full takım atlamış adamlar. Evet arkadaşlar, sesimi kapatıyorum. Bye bye. Evet arkadaşlar, tekrar sesimi açtım. Şimdi şöyle eleniş. Arkadaşlar içinde de Quarry'e atlayanlar kaç kişi? Sayımızı bilelim. Her zaman Quarry'yi böyle Quarry'nin notunu bir de beğenen kaç kişi? Evet, Fair Payer'a dayandık. Uf, atlayamayacak, atlayamayacağız. Aa. Hadi bari karaya çıkalım be. Yuh, denizin ortasında şey oldu. Şeyden çıkarken benim kadar. Şöyle çıkalım yukarı.
Evet arkadaşlar sonunda karaya vardık. Niye böyle bağırarak konuştum ben de anlamıyorum da. Karaya vardık. Bu ne? Heh. Bir şey oldu. Az önce. 900. Sonoska'ya 600. Üf. Vallahi. Onlara bana değil. Yumrukla öldürdüler. Helal. Evet. Şöyle gelelim. Şurası. Araç. Dur. Dur şunları işaret edeyim. Bakın böyle çok rahat işaret yapabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar, ben yeni domino hilesi buldum Roblox'ta. Onu yapmamı istiyorsanız bu videoya tam tamına 5 like atın. 10.000 like falan demiyorum. Evet, şöyle iki korna çalalım. Gelmiyorsunuz. Sizin bekleyeceğim be. 2 numara sen anneliği diyordun ha. Bana bu arada adam bir şey demedi de. Zaten gördüğünüz gibi benim şeyim. What?
Evet şöyle hangarlara gelelim. Şöyle arkadaşlar kapı sesi fazla gelmiş olabilir. Kapı sesi işte ya. Her evde olan ses. Her insan kapı sesi duymuştur. Kapı sesi duymayan varsa o annesinin karnından bile doğmamıştır. Duymayan varsa da bence evinin kapısı da olmayabilir. SKS yandır, gerisi yandır. SKS candır, gerisi candır falan yapıyorum da SKS'yi ben sevmiyorum. Yani bir tane Uzi bulsam değiştiririm SKS'leri. SKS'leri şey yapıyor. Uzak tüfek yani. O yüzden seven de çoktur yani. Az değildir seven de. Şöyle böyle az falan demiyorum. Çünkü SKS'yi de seven var. Tabancayı bile seven olabilir mesela. Mesela bazı oyundakiler şunu yapıyor. Revolver'ı çok seviyor hani. Şey var ya. Neydi onun adı? Arka sokaklar var ya o. Arabaya binin. Yok binmeyeceğiz. Bana ne binmeyeceğim. Allah Allah, adama bak, arabaya binin. UMP. SKS iyidir şu an, candır. Onu da doğru değiştireyim. Buna değil SKS mi geldi o? Ne geldi lan o? Alan. Büyük ihtimalle alanın dışında kalacağız. Sonra da çıkacağız. Alanda ölmeyeceğiz ama. Ben size söyleyeyim bakın. Videoda 9 dakika olmuş. Evet. Evet şöyle. Şöyle.
Tara tara. Evet, bomba böyle oldu. Allah, alan geldi. Böyle mi yoksa böyle mi? Evet. Yuh, adam drop lootlamış. M249'u var. Şöyle canım sonuna kadar gidene kadar böyle büyük bir şey yaparsam iyi olur. Tasarruflu davranmış olurum. Evet, şöyle sesimi kapatıyorum, görüşürüz. Bir tane reis geldi, beni aldı. Şöyle ilk yardım kitimizi basalım. Hayda adam. Dur çıkarayım. Lan oğlum. Hı. Ya oğlum şimdi öleceğim bak. Çok az canım kaldı. Hiç bakmaz mısın o? Baktı.
Alan sever niye dayandı he? Yok, ayan sever niye daraldı. Otopar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sesim açık olduğu yerlerde hiç konuşmamış olabilirim. Konsantre oluyoruz. Bu ses ne? Bizim 2 numara yine önce davranmış ya. Ancak biz de ölmedik. Üf, alana giremeyiz de. 2000 metre var. Bizim şey göründü. Bizim şu 2 numarayı alamayacağız ya. Biraz geç çıktık şeyden de. En sonunda geçtik şu şey ya. Değil mi sen de sargı bezi? Bak arkadaşım bak. Birazdan şey olacak. Birazdan yine alan daralacak, yine bu mevzularla uğraşmak zorunda kalacağız. Ya daralıyor, daralıyor. Gitsene. Malmış bu adam. Adam oyundan çıktı. Üf. İki numaran. Yardım.
Adam be. Yok, bana gelmemiş. Gelmediyse gelmedi. Severni'ye doğru yola çıkalım artık. Geldi. Adam kral ya, işi biliyor. Şöyle gel. Hep alan dışında kaldık ya bu videoda. Yani adamdan falan kaçmadık. Alandan kaçtık. Oh, yine alanda çıktık. Ana! Sargı bezi kullandı lan. Bunu bilen var mıydı? Ha, aa. Bug mı oldu az önce yoksa böyle de oluyor muydu? Daha da alanla uğraşmayız da. Birazdan da kaç canavar? Birazdan da 17 canavarla uğraşacağız yani. Yok, 16 canavar. Bizim adamı saymışım. Şu adam ölmediyse şey, şu kadar adam, 15 adamla savaşacağız. Şu adam ölmediyse eğer. O adam ölmüş. Evet, benim iyi ki gittiğim 4 numara. Oradan gitmeseydim belki şu an 10 saat bekliyordum. İyi ki de gitmişim. Lan ben niye oraya işaretlemişim? Al Severni. Severni işaretleme. Oğlum biz nereye gidiyoruz? Çıkalım şöyle dışarı. Üf, 17 dakika olmuş. Yok, 18 dakika. Severnia Ranch. Adam, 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 adam. Şurada. Bizimkini öldürdü. Evet arkadaşlar, sağda ve solda bir video var. Ortadan kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.